Merhaba. Emlak yirmi dört nokta com nasıl kullanılıyor? Emlak yirmi dörtte paket nasıl satın alınıyor? Üye girişi nasıl yapılıyor? Nasıl yeni üye olunuyor? Bu işlemlerden bahsedeceğim. Hızlıca başlayalım. Şimdi ben dışarıdan bir müşteriyim. Siteyi inceledim. Paket satın alacağım veya, e, üyelik oluşturacağım. Oturum aça geldiğinde üye ol kısmı zaten doğrudan görülüyor veya paket satın ala bastığında veya partner ola bastığında yine üyelik için yönlendiriyor. Daha önce bir üyelik oluşturmuşsa soldaki üyelik giriş ekranından kullanıcı adı ve şifremle, e-posta adresi ve şifremle giriş yapabiliyorum. Veya telefon numarasıyla giriş yapabiliyorum. Veya Facebook'la veya Google'la. Instagram ve Twitter hesabı da eklenecek. Onlarla da giriş yapılabiliyor. Şifre ve kullanıcı adı hatırlansın istiyorsa beni hatırla butonuna tıklamamız yeterli oluyor. Tarayıcı bu bilgileri kaydediyor. Yeni üye oluşturacaksak da hemen işlemin nasıl oluştuğunu göstereyim. Bireysel üyeliklerde bu ekrandan, kurumsal üyeliklerde bu ekrandan üyelik oluşturuluyor. Bireysel üyelik oluşturalım. Hemen bir tane test için bir adres oluşturalım. Buraya bir e-mail adresi girdim. Buraya da bir telefon numarası girdim. Buraya da kendime özel bir şifre oluşturdum ve üye ol dedim. Evet, yeni üyelik oluşturuldu. Şimdi mü-, müşteri bu aşamadan sonra zaten üye olmadan önce siteyi bir kere gezmesi gerekiyor anlaması için. Geldi, arsaya tıkladı diyelim. Şehir seçimi yaptı. İlçe seçimi yaptı. Buradan da mahalleyi seçti. Kendine uygun olan seçimleri yaptıktan sonra ve minimum bütçesine girmiş oldu. Buraya da maksimumu girmiş oldu. Artık isim ve soy isim girişi yaptı. Buraya da az önce oluşturduğumuz maili girdik. Buraya da telefon numarası girişi yaptık ve onayla dedik. Artık siz yöneticiye mail gitti. Burada da temsilcilerin en kısa sürede iletişime müşteriyle geçeceği bilgisi verildi. Bu aşamaya kadar zaten bilinen bir durum. Harici ekstra bir şey yok. Fakat üye sizinle görüşme yaptıktan sonra paket almaya, paket satın almaya karar verdi. Paket satın ala basıyor ve burada sizin kategori ettiğiniz emlak kategorisi veya başka arsa için ayrı kategoriler oluşturdunuz. Kendinize ait, kendi düşündüğünüz özellikleri buraya eklediniz.
Ve satın alma işlemi için artık müşteri hazır. Bir pakette karar verdi ve satın alma işlemini yapacak. Sepete ekle diyor. Ödeme ekranına geliyor. Daha sonra ödemeye basıyor. Burada daha önce bir fatura adresi olmadığı için, yeni üye olduğu için kendi kendine ait bir adres eklemesi gerekiyor müşterinin. Hemen adresi Samet örnek olarak bir adres giriyorum. Adres tanımı giriyorum. Buraya da dedim. Şöyle yapalım. Dil seçimini yaptı. Ülke seçimini yaptı. Buradan da ilçeyi seçti ve buraya da kendi ev adresini giriyor. Daha sonra kaydet diyoruz. Adres kaydı yapıldıktan sonra buraya az önce belirlemiş olduğum, daha sonra hatırlayabilmem için vermiş olduğum kısa isim geldi. Samet örnek olarak geldi. Burada da ödeme tipini seçti. Ön bilgilendirme formunu onayladığını işaretledi ve daha sonra ödeme kısmına geçti. Müşteri bu ödeme ekranını gördüğünde bundan sonraki işlemi yönetici olarak siz devam ettirmeniz gerekiyor. Şimdi yeni bir sekmede yönetici paneline giriş yapalım ve işlemin nasıl ilerlediğini sizlere göstereyim. Şimdi buradan yeni gizli pencere açıyorum. Buradan da admin diyorum. Buraya da yönetici olarak giriş yapıyorum. Evet, yönetici olarak giriş yaptıktan sonra sol menüden paketlere geliyoruz. Paketlerde users, yani kullanıcıların sizden satın aldığı, satın almak istediği, sizin onayınızı bekleyen paketleri users'lardan görüyoruz. Users'a bastık ve önümüze liste geldi şu anda. Benim az önce beklediğim, sisteme eklemiş olduğum ve onaylanmasını beklediğim paketler buraya düşüyor. Şimdi bu ekranda işlemi nasıl devam ettiriyoruz? İlerleme nasıl oluyor? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ben az önce standart paketi seçtim. E yirmi dört standart olan paketi seçtim. Kullanıcı adım da Samet Durak'tı. En son girdiğim. Ben bu paketi onaylıyorum. Ve paket artık onaylandı. Bakın, onay mesajı da buraya düştü. Artık o müşteri, Samet Durak müşterisi bu paketi özelliklerini kullanabiliyor. Onaylama işlemini siz yaptınız. Daha sonra müşteri dedi ki Mağaza açma işlemlerine geldi. Burada kendisi kendi ticaretine uygun sizin belirlemiş olduğunuz mağaza isimlerini siz ekleyeceksiniz. Müşteri de gelecek buradan hangi alanda kendi ilanını, kendisi satış yapmak istiyorsa buradan kategori olarak seçecek, mağaza olarak seçecek. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Bu işlemi de yine store modülü dediğimiz alandan kolaylıkla yapabiliyoruz. Şimdi bizim eklemiş olduğumuz bir tane emlak alanı vardı store'un içerisinde. Biz burada test store olarak zaten bir tane oluşturmuşuz. Şimdi bu alanları kaldırıyorum ben. Ön yüzde daha net anlayabilmeniz için. Sayfayı yeniliyorum. Tamam. Şimdi burada yeni bir mağaza oluşturalım. Mağazanın ismini diyelim ki Samet koyuyorum. Buradan da hangi kullanıcının bu mağazaya, yani bir kullanıcı sizden mağaza e, talep etti. Ben şöyle bir mağaza istiyorum dedi. Talepte bulundu. Siz kullanıcıya buradan doğrudan mağaza atayabiliyorsunuz. Kullanıcı kendisi de oluşturabiliyor. Fakat bu işlemlere uğraşmak istemiyor. Size dedi ki bana mağaza oluşturur musunuz dedi. Buradan mağaza oluşturmak için seçimi yapıyoruz. Bakalım en son eklenen Samet Durak bu isim olarak çıkıyor mu? Evet. En alttaki benim en son eklediğim. Buraya da test Samet diyelim. Açıklamaya yazalım. Açıklama alanı zaten zorunlu alan değil. Onu istersek kullanabiliyoruz. Buraya da test adres diyelim. Mağaza adresi bilgileri. Bunlar müşterinin doldurması gereken alanlar. Fakat bunu sizden talep ederse siz store bölümünden de bunu oluşturabiliyorsunuz. Müşterinin bunu nasıl oluşturduğunu da birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi burada mağazasının logosu eklemek isterse, banner eklemek isterse onları da buradan ekliyor. Şimdilik default olarak oluşturduk. Bakalım. Evet. Artık kullanıcı için bir mağaza oluşmuş olması gerekiyor. Bakın Samet mağaza diye geldi şu anda. Az önce oluşturduğum mağaza. Satıcı buradan başka kullanıcılar ekleyebiliyor. Yeni bir kullanıcı eklemek istiyor. Diyelim ki Ben ve Fatih bu mağazayı beraber yönetmek istiyoruz. Ben buradan kullanıcı ekle dediğimde Fatih'in bu sitedeki mail adresini, kayıtlı olan mail adresini buraya girip kaydet dediğimde artık Fatih de bu mağazayı görebiliyor ve yetki vermiş oluyoruz. Mağazayı düzenleme işlemi de yine düzenle kısmından yapılıyor. Müşteri buradan kendi logosuna giriyor. Kendi bilgilerini, kendi açıklamalarını değiştirebiliyor. Siz yönetici olarak müşterinin bilgilerine müşteri değişiklik yapamıyorum, bana yardım eder misiniz dediğinde ise yönetim panelinden store alanından yapıyorsunuz. Aslında az önce göstermiş olduğum işlemleri ön yüzden müşteri yapabiliyor. Fakat müşteri ben yapamadım derse müşteri için store alanından hemen yeni mağaza oluşturup buradan kullanıcıyı seçerek istediğiniz mağaza türünü, istediğiniz mağaza ismini ona verebiliyorsunuz. İşlem bu şekilde ilerliyor. Paket satın alma dışında buradan satış ortağı olarak kaydolun, emlakçı olarak kayıt olun işlemleri sadece ilk kayıtta gerekiyor. Yani şu anda bir üyelik olduğu için aynı sayfaya bir daha göndermeyecek. Çünkü artık üye girişi yapıldı. Samet Durak burada üye girişi olarak görünüyor. Gelen mesajlar yine buradan görülebiliyor. Messages'tan. Bir başka kullanıcı mesaj gönderdiğinde mesajlar alanından görebiliyorsunuz. Sepetinizdeki herhangi bir ürün varsa ödeme bekleyen onları da buradan görüyorsunuz. Referanslar aynı şekilde bir başka kullanıcıya referans verilmek istendiğinde yine referanslar modülüyle alakalı videoda bunu detaylı anlattım. Burada da üzerinden geçelim. Buradaki adresi kopyaladığında hangi kullanıcıya mail ile gönderirse veya bu linki kiminle paylaşırsa o bu linki tıkladığında sizin referansınızla üye olduğu bilgisi hemen bu alttaki şu alana düşüyor. on tane kişi varsa sizinle, sizin referansınızla üye olan onlar alt alta sıralanıyor. Referans sistemi zaten bu şekilde çalışıyor. Bunu buradaki kodu WhatsApp, Facebook, Twitter'dan da doğrudan paylaşabiliyorsunuz. Veya buradan yine bir arkadaşınızı seçebiliyorsunuz. Adres kısmında da eklenen adresler burada görülüyor. Yine ekstra birden fazla ev adresi, iş yeri adresi gibi adresler buradan kullanıcı tarafından eklenebiliyor, düzenlenebiliyor ve kaldırılabiliyor, silinebiliyor. Şuradan bir ilan verdiğinde bir ev satacak veya bir arsa satacak, yine buradan ilan verme alanından kategori oluşturup kategori içerisinde istediğini verebiliyor. Buraya da bilgilerine giriyor. Az önce oluşturmuş olduğumuz isim, soyisim ve telefon numarası bilgileri buraya hemen düştü. Burada başlık giriliyor, ilan bilgileri giriniyor ve güncelle dediğinde İlanımız oluşuyor. Şimdi bir tane oluşturalım hemen. Yayınla diyorum. Güncelle dedik. Onaylıyorum. Evet, artık test olarak yayınladığımız <clears throat> ilanımız da düştü. Satılık emlak kategorisindeki binanın içerisindeki satılık alanında bu ürün göründü. <clears throat> Get işaretlediğim için de satış aktif oldu. Ancak sadece ilan olarak yayınlayacak olursa da yine hemen buradan ilanı düzenle diyoruz. Buradaki get tikini kaldırdığımızda sepete ekleme işlemi iptal ediliyor. Devam et dedim. Bakın sepet özelliği kalktı. Yani artık satılabilir bir ürün değil. Bunun tamamen bir ilan olduğunu müşteri buradan görebiliyor. İlanı veren kişi de aynı şekilde görebiliyor. Burada görüntülenme sayısı, ilanın verilme tarihi. Burada da ilanın I D'si, ilan numarası. İlan işlemleri de bu ilanı pasif hale getirecekse de yine buradan yapabiliyor. WhatsApp'tan paylaşabiliyor. Mesaj olarak gönderebiliyor. Telefon numarası bilgisi burada. Mağazanın logosu buraya geliyor. Eklenen mağaza logosu. Kişiye ait farklı ilanlar varsa onları da buradan görebiliyor diğer ilanlardan. Kişi kendi ilanlarına yine kendi hesabından bakabiliyor. Profile geliyor. Profilde ilanlar kısmına geldiğinde burada benim az önce oluşturduğum bir ilan. Bu yayında. Yayında olmayan bir ilan olursa ben bunu pasife alırsam o zaman da yayında olmayan alanına düşüyor. Bakın buraya geldi. İlanlarım kısmında şu anda ilan yok. Aktif ettiğimde onaylıyorum. Ve artık ön yüzde ilanlarım alanına tekrar düştü. Mağazanın Emlak yirmi dördün genel kullanımı bu şekilde. Bunlar zaten standart e, linkler, hakkımızda iletişim, kariyer gibi alanlar. Bunlar web sitelerde bazı taslaklar, yani bunların olması gerekiyor. Fakat kullanıcı tarafında bunların aslında hiçbir ehemmiyeti yok. Çünkü kullanım şartlarına genel olarak veya hakkımızda kısmına genel olarak standart kullanıcılar bakmıyor. Ama baktığını varsayarak da yine bu e, sayfaların içerisinde kendi bilgilerinizi zaten girdiniz. Kendinize uygun şekilde yine değişiklikler yönetim panelinden yapabiliyorsunuz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar.